Şimdi canlarım, temel ilim bir tekliktir. Bunu iyi anlayın. Bir tek olan kelamı hak eden olur. İkmali tamamlayan olur. Yaşamı kodlayan olur. Sura üfüren olur. Ve süper sahaları kodlayarak kendini hak eder. İşini yapabilen kendini hak edendir diyerek iş yapıyoruz, öyle mi? İş yapan işçiliğini bilip yapsa, kendini hakikiyetiyle dillese ve bildiğini bir tek kelamla kodlasa mutlak kulluğu kodlayacak gücü hak ettiğinden yapar bunu. Ama sıra insana geldiğinde <coughs> insan basınç altında olduğunu ve süper sahaları kodlayacağını, dünya planın, planetinde ikmal tamam, e, tamam diyerek kendini hak edeceğini düşünemeyen bir düzeyde olur. Siyaha boyanmak derken de şunu kastediyorum. Bir tek oluştur siyaha boyanış. Hepimiz o tek oluş halinde temiz olarak bir tek kapıyız ve tüm renkler o sistemde bir tek olur. İşte ona biz siyah deriz. Sirayet halinde ise siyah yoğun yokluktur. Hangisi oraya varsa yokluğa varır. Kendini hak etmeyendir, kendini hak olup dinleyemeyendir ve kendini hologram diye dinletendir. Ama siyah var mı? Var. Ama vardı mı? Asla. Peki canlarım. Ne isek oyuz. Biz dünyalıyız. Bunu iyi bilelim. Biz dünya planetine ikmal tamamlatmaya indik. Herkes içindir bu çalışma. Ve yaptığımız ikmal tamamlatmaktır. Bütün köklerimizle planete indik. Türkiye çalışması çok çok değerli bir çalışmadır. Dünya planeti için özel önem arz etmekte buradaki çalışma. Planet sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Herkes bu planetin yok olacağını düşünüyor. Herkes büyük bir savaş ve bu savaşın sonrasında nükleer sır olan kayıtlamalar ve bitkinin ilimden çıkışı, İsra'nın kelamdan çıkışı, hayvanın yaşamdan çıkışı, her şeyin her şeyin çıkışını bekliyor. Biz diyoruz ki Dorman kapılarını kodladık. Oradayız. Öz köklerdeyiz. Görevimiz şavk olmaktır. Biz şavkız. Hasat yaptık. Tınıyı kodluyoruz. Öksüz değiliz. Herkes herkesi hak edecek diyoruz. Ve bire hizmet için burada bu çalışmayı yapıyoruz. Herkes herkes olacak diyoruz. Uzak planetlerin tüm sahaları türevleyerek, kodlayarak buraya geçişleri bunun içindir. Bugün burada çok sayıda özel kayıt yapacak planet var. Ve onların türevleyi, türevleyileri var, türevleyişleri var. Her şeyi türevliyorlar, kodluyorlar ve planetin kelama halik olup varmasına çabalıyorlar. Planet sorumluluk taşıyacak ama diriliği kodlayacak olan her şey planetlerin türe, türevlenişiyle de ilgilidir. Bütün kötülüklerin aşılabilmesi için bir tek bu dünya değil, bütün dünyalar şu anda çabalıyorlar. Öyle bir çalışma var ki planetlerin öte, öte planetlerinde hazırlıklar yapıldı bugün için canlarım. Büyük hazırlıklar daha sonra türevlenip tohumlanıp planete indirilenler göz, söz, öz köklere göz, söz, öz olup kaynak olacaklar. Başkanlık dili kodlama yapacak ve hastalıklar im, imparatorluk kelamıyla bilişi kayda çekecek. Ve tüm zamanlar, tüm yarınlar bütünün kötülüğünü önleyecek gücü devreye alacak. Dünya planeti çok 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 ama çok görev taşıyacak bundan sonra da. Bu planet masamızın ilmidir. Ve biz bu planete karanlığı ağır ağır kodlayıp aydınlığı tohumlamak üzere indirildik. İnsanlık yenilensin diye indirildik. Yaşamlar kelama varsın diye indirildik. Kırk kapının kırk ağır yükü dedikleri yükten öte, kırklı kaynakların ötesi bir tek kapı var. İşte o kapıya varan burada olur. Onca çabanın sebebi budur canlarım. Üzerimizdeki yük çok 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 ama çok hafifleyecek. Bunu bilin. Ve zakkum dedikleri o yaşam kaydı artık dirilikten çıkacak. Meşale yandı canlarım. Çok mutlandık. Huzur bulduk. İş budur.